iPhone telefonlarımızda bulunan ve bugüne kadar anlatılmamış olan iki farklı özellik sizlerle. İlk anlatacağım özellik kilit ekranda her zaman açık ekranla ilgili. Ayarlar menüsüne girdim ve ekran ve parlaklığa geçiyorum buradan ve aşağıya doğru indiğimde hep açık ekran var. Bakın kapalı duruyor. Bunu pil çok gidiyor diye kapalı tutuyor olabilirsiniz. Açtım şu anda. Bakın burada duvar kağıdını göster. Eğer ki hep açık ekranı düzenli kullanıyorsanız, bildirimleri devamlı almak istiyorsanız bu duvar kağıdını kapatarak arkadaki pil kullanımını düşürebilirsiniz. Bakın şu anda telefonun ekranını kapatıyorum ve gördüğünüz gibi siyah bir ekran görünüyor. Dokunacak olursam ama arka planı gösterecektir. Evet, bunun sayesinde pil tasarrufu yapabilirsiniz. İkinci anlatacağım özellik ayarlar menüsünde ses ve dokunuşun içinde. Şimdi bakın burada düğmelerle değiştir diye bir bölüm var. Normalde ses düğmelerine bastığınızda yan tarafta sesin alçalıp yükseldiğini görüyorsunuz. Eğer ki dinamik adayı kullanmayı seviyorsak bakın bunu aktif hale getirdim. Buradayken yapmayın. Ana ekranınıza dönün. Ses açma kapama düğmelerine bastığımda artık bakın dinamik adaya geldi bu bölüm. Yani artık dinamik ada üzerinden zil sesini yönetebilir hale geliyoruz. Dediğim gibi dinamik adayı kullanmayı seviyorsanız bu özelliği de aktif hale getirebilirsiniz. Bu tarz içerikleri seviyorsanız kanala abone olmayı ve videoya da bir like'ınızı alırım. Görüşürüz.